Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel ipimle hem zarif hem şık, gösterişli, ajurlu bir örgü modeli yapacağız. İki şiş harika örgü modelimizi sevgili hanımlar şöyle orta kalınlıkta ince bir e, iple yapacağız. Çok orta kalınlıkta değil, orta incelikte bir ip sevgili hanımlar. Bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Şöyle üç numaralı bir şiş kullanacağım sevgili hanımlar modelimizin yapım aşamalarında. Evet sevgili hanımlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek verirseniz sevinirim. Modelimiz dört ve dördün katları artı iki ilmekle kuruluyor. Ne yaparsanız yapın dört ve dördün katları artı iki ilmekle modelinizi kurun arkadaşlar. Hemen ilmek atışlarımızı yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört ilmek bir modelim. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bu benim ikinci modelim. bir, iki, üç, dört. Bu üçüncü modelim. bir, iki, üç, dört. Bu da dördüncü modelim sevgili hanımlar. Şu anda dört ve dördün katlarında ilmeklerimizi attık. İki tane de kenar ilmeği yapıyoruz. bir, iki. İki tane de kenar ilmeğimizi yaptık. Köşede gevşeme yapmasın diye hemen buraya bir tane düğüm atıyorum. Evet, ilmeklerimiz şimdi dört ve dördün katlarında oldu. Ne yaparsanız yapın bu şekilde ilmeklerinizi atın. Şimdi ben bir sıra, birkaç sıra arkadaşlar haroşa örgü yapacağım. Şöyle düz örgüler yapıp sonra modelimizin yapım aşamalarına geçeceğim. Yeni başladığım için kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi tüm sıramı düz olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, şöyle bir sıra düz örgümü yaptıktan sonra arka yüze geçiyorum. Yine bir sıra düz örgü yapıyorum. Evet sevgili hanımlar, birkaç sıra böyle düz örgü yaptıktan sonra modelimizin kurulumunu örgümüzün ön yüzünde kuracağız. Evet arkadaşlar, haroşa örgülerimi iki sıra olarak hazırladım. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Burası da modelime dahil değil. Siz dilediğiniz lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz. Ben haroşa yaptım diye siz de haroşa yapmak zorunda değilsiniz. Örgümüzün arka yüzünde ön yüzde modelimizi kurabilmek için bir sıra ters örüyorum. Modelime dahil değil arkadaşlar burası. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, şöyle örgümüzün arka yüzünde bir sıra tersimizi ördük. Şimdi iki sıradan oluşan modelimizi kurmaya başlıyoruz. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Evet, şimdi kenar ilmeğimizi alıyorum örmeden. Burada iki tane düz yapıyorum. Bir, iki. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz yaptım. Bir kez doluyorum. Burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki tane düz yapıyorum. Bir, iki. Bakın. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki tane düz. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki tane düz. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Bir kez doluyorum. Bakın son üç ilmeğim, iki ilmeğimi yine birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Birinci sırası bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki tane ters yapıyorum. Bir, iki. Doladığım ilmeği de ters ördüm. Bir doluyorum. Burada iki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi de yine bir, iki ters ördüm. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum.
İki tane yine ters. Bir, iki. Bir doluyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. İki tane ters örüyorum. Burada sevgili hanımlar, ön yüzde yaptığımız işlemi arka yüzde ters olarak yapıyoruz. Evet. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet sevgili hanımlar, bir kez modelimi sizlere ben anlattım. Bakın şöyle ortada bir balık kılçığı modeli çıkacak. Modelimiz henüz ilerlemediği için modelimiz belli değil. Model ilerledikçe kendini gösteren güzel bir model. Şimdi ikinci bir model daha yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz yapıyorum. Bir, iki. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz yaptım. Bir kez doluyorum. Burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi de düz. Bir, iki. Bir kez doluyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Bir, iki. İki ilmeğimi düz ördüm. Bir kez doluyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Hemen bir, iki ilmek daha yanına düz ördüm. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet. Ön yüzden modelimizi bir kez daha ördük. Şimdi arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters. Bir doluyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. İki tane yine ters. Bir, iki, bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. İki tane ters. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. İki tane ters. Bir doluyorum. Son üç ilmeğim, iki ilmeğimi yine ters olarak ördüm ve kenar ilmeği. Evet, modelimiz sevgili hanımlar bakın bu şekilde yavaş yavaş ilerliyor. Yazlık örgü modellerinizde harika bir model, ajurlu örgü modeli sevgili hanımlar. Evet, bu şekilde. Şöyle bir model daha göstermek istiyorum anlaşılır olsun diye. Kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. Burada yine bakın iki ilmeğimi düz örüyorum. İki tane, ikisini birlikte örüyorum. İki düz.
Tekrar bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. iki düz. Bir doluyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. iki düz. Yine bir doluyorum. Buradaki iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Kenar ilmeklerinizi ters örüyorum ki arkadaşlar şu şekilde düzgün ve doğru, hani güzel görünsün. Evet, şimdi modelimin arka yüzündeyim ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters. Bir doluyorum. Bakın iki ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmek daha ters örüyorum. Burada iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Yanında iki ilmek ters örüyorum. Bir doluyorum. İki ters. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Yine iki ters, bir dola, iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Yanına iki ilmek daha ters örüyoruz. Bakın bir doluyorum, son üç ilmeğim, iki ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet sevgili hanımlar, modelimiz bu kadar kolay ve güzel, ajurlu harika bir model bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir bu güzel modelim. Hem kolay hem güzel hem şık, harika bir model. Evet bakın arkadan görünümü de bu şekilde. Ben sizlere kamera öncesinde hazırlık yaptım. Onu da bir göstereyim sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, bakın modelimiz ilerleyince böyle güzel, şık, zarif bir model olacak. Umarım hoşunuza gider. Harika bir balık sırtı. Şöyle güzel bir model sevgili hanımlar. Ekranımız koyuldu. Rengi koyuldu nedense, aynı ipi kullandım. Evet bakın bu şekilde ajurlu harika bir model sevgili hanımlar. Şöyle. Umarım çok hoşunuza gider. Hem kolay hem güzel hem de gösterişli bir model. Bakar mısınız? Yazlık örgü modelleriniz için çok ideal, güzel bir model. Modelimin arkası da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir modelin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim.
Sevgili hanımlar, eğer beni e, örgülerimden memnunsanız, örgülerimi beğeniyorsanız, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bu güzel modeli paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz çok mutlu olurum. Evet, yeni bir videoda tekrar bir arada olmak üzere sizlere bu güzel modelimi bırakıyorum sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. E, rengim harika bir renk ama niye böyle durdu anlamadım. Küçük dilimim çok güzel duruyordu. Şimdi rengi değişti sanki. Evet sevgili hanımlar, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.